Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size küçük bir gezintiye çıkalım. Şöyle bir açalım kontağı. yüzde elli de batarya. Üçüncü kademede zaten hız olarak. Bir ışığını yakalım. Işıklar gayet güzel. Zaten önü L E D. Genel olarak böyle duruşu var. Biraz kirli ama idare edin. Bu sol sinyal. Yaktığınızda sağ sinyal. Ön ledi kapattım şu an daha net görün diye. Evet. Ses kaydını e, çok gürültü, rüzgar sesi olduğu için tekrardan çektim. Burası düz bir alan zaten. Bu kadar titrediğine bakmayın, hissetmiyorsunuz bu sarsıntıyı. Gayet kullanışlı yani on on bir ben çok memnun kaldım. Bir önceki videomda da söyledim size. Şu dönemeçten sonra zaten artık tatlı bir rampa geliyor. Performans olarak da gayet iyi gidiyor zaten burada. Yaklaşık iki kilometre falan bu şekilde rampa var. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şu an rampada kırk üç kilometre ile gidiyorum. Yani genel olarak aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından yazarsanız ben ona göre e, tekrar bir video çekip yollarım. Keyifli bir sürüşü var. Yormuyor sizi. Ben günlük işe, işten eve, evden işe gidiyorum, geliyorum. Dediğim gibi gün içerisinde günlük işlerimi de rahatlıkla yapıyorum. Birazdan yol ayrımı var. Biz orada biraz yavaşlayacağız.
Yani şu an hala yokuş tırmanıyor, öyle söyleyeyim. Herhangi bir şekilde de hızdan kesmedi. kırk yedi kırk üç bandında kilometre hızı olarak devam ediyor. Buradan karşıya geçeceğiz. Sol tarafa doğru araç geliyor, bir bekleyelim. Trafikte aktif olarak kullanıyorum ben, öyle söyleyeyim. Şu an yokuş aşağı zaten. Yokuş aşağı hız kilidini kapattığınız zaman, yani gaz vermediğiniz zaman hızlı şekilde rampanın, yani inişin hızına göre e, hızlı artıyor. yetmişe kadar çıktı oluyor şu an elli dörtlerde. Şu an herhangi bir gaz vermiyorum. Hız kilidini kapattım çünkü. Hız kilidini eğer gaza basarsanız otomatikman frene basıyor zaten. Hani ellinin üstüne çıkmıyor scooter. Bugün hava da güzeldi. Böyle bir çekim yapayım dedim sizin için. Yorumlar kısmından aklınıza takılan bir yer olursa tekrar yazabilirsiniz. Burada biraz yollar kötü. Videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Biraz ileride trafik var. Trafiğin sebebi de polisler var orada kontrol amaçlı. Videomu kapatmak zorunda kalıyorum burada. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.